Aleksandroupoli'de Dedeağaç'ta Room üç tatil evinde unutulmaz bir tatil deneyimi yaşayın. Kuzey Ege kıyısında dinlenmenin, doğal güzelliğin ve kültürel mirasın mükemmel bir karışımını sunan göz alıcı bir destinasyon olan Aleksandroupoli'nin Dedeağaç'ın gizli cazibesini keşfedin. Bozulmamış kumsalların, kristal berraklığında suların ve canlı yerel yaşamın bir sonraki tatiliniz için ideal ortamı yarattığı unutulmaz bir yaz kaçamağının tadını çıkarın. Neden bir Aleksandroupolis, Dedeağaç tatili seçmelisiniz? Kolay ulaşım: Aleksandroupoli Dedeağaç, hava, deniz ve kara yoluyla rahat bir şekilde bağlantılıdır ve bu da onu Yunanistan'ın dört bir yanından ve ötesinden gelen gezginler için sorunsuz bir destinasyon haline getirir. Nefes kesen plajlar, ister canlı kıyıları ister sakin koyları özleyin, bölge yüzme, güneşlenme ve su sporları için mükemmel çeşitlilikte plajlara sahiptir. Zengin kültürel miras, Trakya Etnoloji Müzesi, Folklor Müzesi ve Trakya Denizi'nin panoramik manzaralarını sunan ikonik deniz feneri gibi simge yapılarda şehrin büyüleyici tarihini ve geleneklerini keşfedin. Doğanın harikaları, kuş gözlemcileri için bir cennet olan Evros Deltası'nda doğaya kendinizi bırakın ve görkemli yırtıcı kuşlara ev sahipliği yapan yemyeşil Dadis Ormanı'nda dolaşın. Lezzetli mutfak. Her yemeğin bölgenin mutfak lezzetlerinin bir kutlaması olduğu yerel tavernalarda taze deniz ürünlerinin ve geleneksel Trakya yemeklerinin tadını çıkarın. Uygun fiyatlı seçenekler. Her bütçeye uygun çeşitli konaklama ve aktivitelerle bir Aleksandroupoli Dedeağaç tatili herkes için erişilebilirdir. Room üç Tatil Evi, mükemmel deniz kenarı inziva yeriniz. Evden uzakta eviniz gibi hissettiren, rahat ve tam donanımlı bir daire olan Room üç Tatil Evi, inde konaklayarak Aleksandroupoli Dedeağaç tatilinizi bir üst seviyeye taşıyın. Birinci sınıf konum, plaja sadece birkaç adım ve şehir merkezine kısa bir yürüyüş mesafesinde yer alan Room üç Tatil Evi, her iki dünyanın da en iyisini sunmaktadır. Modern olanaklar, klima, yüksek hızlı Wi-Fi, tam donanımlı mutfak ve nefes kesen deniz manzaralı özel balkon ile ihtiyacınız olan tüm konforun tadını çıkarın. Her gezgin için ideal, aileler, çiftler, arkadaşlar veya yalnız gezginler için mükemmel olan bu daire, Aleksandroupoli'yi Dedeağaç'ın keşfetmek için rahat ve unutulmaz bir üs sağlar. Room üç Tatil Evi'nde bugün yerinizi ayırtın ve daha önce hiç olmadığı gibi bir Aleksandroupolis Dedeağaç tatilinin büyüsünü yaşayın. Ve büyüleyici Ege kıyısında tarih, doğa, kültür ve modern yaşamla dolu bir yaza kucak açın.